İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir Rezilsin Kamil Koç videosu paylaşmak istiyorum. Ben sürekli tekrarlıyorum. Benim işten çıkarılma sebeplerimi, neden çıkarıldığımı, nasıl çıkarıldığımı, nasıl oyunlara getirmeye çalışıldığımı. Şöyle söyleyeyim. Bu arada Çan'dayız. Çan'dan herkese sevgiler, saygılar. Ramazan zamanı işten çıkarıldığımı herkes biliyor. İftar molasını Kamil Koç belirleyecek dediklerini ve girmemiz gereken tesisi bize söylemediklerini de herkes biliyor. 17 kez operasyon birimindeki Ozan Sağlam'ı aradığımızı ve bu 17 aramaya cevap vermediğini herkes biliyor. Ve bu 17 aramaya cevap vermeyen Ozan Sağlam'ın biz bunların anlaşmalı mola yerine geçtikten sonra herhangi bir mola yerine girdiğimizi uydudan izleyip görüp de bizi hemen arayıp siz başka tesise girdiniz, biz size